Buraya ne yapılıyor?
Merhaba, aktar dükkanı açacağız buraya. Yeni nesil, yeni nesil aktar dükkanı.
Hayırlı,
Kuru yemiş, e, baharat çeşitlerimiz olacak. Bitkisel ürünlerimiz olacak. Bitkisel her şey. Yani kişisel bakımdan bitki çayları, e, çeşit çeşit baharatlar, Lokman Hekim ilaçları, e, sıcak taze kuru yemiş koyacağız. Pestil, köme, şekerleme, e, drajeler olacak, e, jelibonlar olacak. E, güzel prestijli bir dükkan yakıca- ya- yapacağız buraya. Görele'nin meydanına yakışacak.
hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz hocam. Onu e, dipnot olarak geçebiliriz.
Tamam.
Biraz gürültümüz fazla.
Tabii.
Projeyi hocam görmemiştir. Hocama projeyi göster bakalım. Görelim beğenecek mi?
Neyi? Proje ha, projeyi görelim.
Projeyi çizdirdik hocam. Projeyi de çekebilirsin.
Şöyle.
Projeyi de çekebilirsin oradan.
Ekrandan göreceğiz hocam projeyi.
Kim yaptı projeyi?
Ee, Mimar Hande Semiz diye bir hanımefendi. E, ellerine sağlık.
Nereli o?
Tirebolu'da ofisi. Ee, sağ olsun bayağı da e, incelik göstermiş. Eline emeğine sağlık. Böyle bir projemiz olacak. Böyle Görele Meydanı'na yakışır bir şekilde. Pardon.
Selamünaleyküm.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Yeni aldınız.
Evet.
Kaça aldınız?
Fiyatı söylemiş.
Söyle ya, bilelim, haberimiz olsun.
<laughs> Fiyatı kampanyalı fiyat var şu anda.
Kaç lira?
dört yüz kırk beş.
dört yüz kırk beş.
Normal beş yüz beş de.
Hmm. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Ersin Bey. Ersin Bey.
Ersin. Hocam çağırıyor bak.
Hocam az.
Ne zaman atılacak kayık denize nasip olursa?
Hocam bir ay atacağız.
Bire. Ne yaptınız şu ana kadar?
Sürecek. Ağır ağır gideceğiz.
Şu ana kadar neler yapıldı?
Hocam kayığı dışarıda yaptırdık. Boyasını, macununu biz kendimiz yapıyoruz burada.
Kendiniz yapıyorsunuz. Buna hangi balık tutmayı planlıyorsunuz?
Denizde ne balık çıkarsa hocam tutmayı düşünüyoruz ya.
Ama denizde balık kalmamış ki.
O zaman yüzeriz hocam.
Peki güzel.
O zaman gezeriz.
Yeni fırınınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hocam. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, çalışmalar devam ediyor.
Tüm hızıyla devam ediyor hocam.
Ee, ne zaman inşallah açılış?
Allah izin verirse önümüzdeki hafta içi bitireceğiz.
Bu ekşi mayanın özellikleri neler?
Ekşi maya doğal mayadır hocam.
Doğal maya.
Doğal.
Yıllardan beri ekşi maya kullanıyorsunuz.
Evet. Ekşi maya ve tatlı maya. Tatlı mayasız ekmek olmuyor ama burada sadece ekşi maya deneyeceğiz. Burası unlu mamuller üzerine açılacak.
Neler olacak burada ekmekten başka?
Ee, poğaça, simit, çiçek ekmek.
Aa, güzel.
Osman'cığım merhaba. Çiçek ekmek, bu tür ekmekler, lavaş özellikle unlu mamullerde bütün üretilen mamulleri çıkarmaya çalışacağız.
Hı hı. Üst katta ne yapılıyor?
Üst kat e, büro, Ee, un deposu, tuvalet, banyo ve mutfak vardır.
Hepsi var.
Var. Orta katta hamurhanemiz, fırınımız mevcut.
Neyiniz mevcut dediniz?
Orta katta hamurhane ve fırınımız, tezgahımız mevcut.
Hı hı.
Alt katta odun, kabuk deposu, işçi soyunma odası ve depo mevcut.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Yine bekleriz.
Acıkmışlar dostlar, acıkmışlar.
Evet.